Altay Tankı kutlamalarında, 29 Ekim fark etmez. Bu tarz olaylarda en önde, bu tarz törenlerde en önde olan bir isim var. Oğlu Bilal Erdoğan. Son dönemde Erdoğan'ın yanında. Zaten genelde yanında giderdi de ama son dönemde daha fazla çünkü karelere sokuyorlar, fotoğraflara sokuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin valileri, askerleri, yetkili isimleri onu karşılıyorlar. Onun yanında sanki bir başkanmış gibi, devlet başkanıymış gibi saygılı bir şekilde ona sohbet ediyorlar. O gün de Altay Tankı töreninde de bilmiyorduk, öğrendik. TOGG meğersem TOGG bir limuzin üretimine girmiş. Bilmiyorduk, ben de bilmiyordum yani. Meğersem limuzini varmış TOGG'un. Ve o TOGG limuzininin önüne de Cumhurbaşkanlığı forsu ile beraber, yani resmi araç artık o oluyor. Erdoğan geldi törene, kapı bir açıldı. İçeride bakanlar. Birçok bakanı var, birçok bakan orada. Hadi bakanları anladık da Bilal Erdoğan da oradaydı. Sonra törende oradaydı. Diğer kutlamalarda, diğer ortamlarda hep en önde oturuyor. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer olduğu iddia edilen diyeyim ve Ali abinin de aslında uzun zamandır bahsettiği bir konu bu Bilal Erdoğan konusu. Ali abi aslında Devlet Bahçeli'nin Erdoğan sonrasıyla ilgili sorunları olduğu. Bak, Erdoğan sonrasının dizaynıyla ilgili. Yani bu babadan oğula olayı değil de Hakan Fidan varken yapma. Ama Erdoğan'ın da bana karışma, oğlum gelecek, babadan oğula gelecek gibi bir planı olduğu ve bu iki liderin de bu konuda kavga ettikleri, anlaşamadığı söyleniyor. Katılır mısın buna? Ve tabii artık buradan da bir Bilal Erdoğan olayına geçelim. Çünkü artık herkes bunu konuşuyor, evet.
Şimdi buradaki vereceğimiz yanıt şu. Ben hep anlattığım temel olarak şu. Bilal Erdoğan'ın seçim kazanacak kazanmayacak üzerinden asla bir değerlendirme yapmadım. Benim bakışım şuydu. Ben Erdoğan olsaydım, ben Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan olsaydım ve saray olsaydım kardeşim, yani siyasetin dışında, AK Parti'nin dışında bir yönetici merkez olan saraydaki güç odakları olsaydım ne isterdim sorusunun yanıtını vermek. Çünkü Erdoğan'ı bugün yalnız başına bir Erdoğan olarak okuyamazsınız. Erdoğan'ın etrafında yarattığı oligarşi, bürokrasiden siyasete, siyasetten ekonomiye kadar, askerine kadar, güvenlikçi güçlerine kadar, tamam mı? Silah sanayine kadar devasa bir yapıdan söz ediyoruz. Bunların varlıkları Erdoğan'ın iktidar olmasına bağlı. Yani bunların devam edebilmesi için Erdoğan iktidarının devam etmesi gerekiyor. Şimdi bir gün Erdoğan olmazsa da o zaman bir Erdoğan'la devam etmesi gerekiyor. Yani siz o Erdoğan'ın etrafında kümelenmiş büyük oligarşinin Erdoğan dışında birine teslim etmeyeceğini anlamamak için çok saftirik olmak lazım. Çünkü bir Hakan Fidan'a iktidar teslim etmek demek, o saraydakinden tutun partiye kadar tüm yapının en küçük beldeden en büyük metropol merkezlerine kadar, büyük belediye başkanlarına kadar değişmesi demek kardeşim. Bu çok büyük bir olay. Onun için Emine Erdoğan da, Baba Erdoğan da dahil olmak üzere ve saray da dahil olmak üzere acaba Erdoğan'ın yerine bunun devamını sağlamak için kimi monte etmek gerekir? Buna en uygun adam Bilal Erdoğan. Ne Selçuk Bayraktar ne Berat Albayrak karşı. Niye Bilal Erdoğan? Daha başından beri söylediğim bir şey var. Son 22 yıldır Erdoğan dış gezileri dahil olmak üzere Bilal Erdoğan'ı yanında taşıyor. Amerikan gezileri de dahil olmak üzere. Bunu dönem dönem damadı Berat Albayrak'ın çok önde olduğu dönemde Berat'la yaptı. Ama son dönemde Bilal Erdoğan'la yapıyor. Yine aynı zamanda partinin beldelerinden ilçelerine, illerinden metropol kentlerine ve belediye başkanlarına kadar Bilal Erdoğan son 10 yıldır belirleyici bir güç, ihaleler de dahil olmak üzere ve TÜGVA'da üretmiş olduğu kadrolar hızlı bir şekilde son 10 yıldır partiye monte ediliyor. Ya bunu gördüğünde ne anlıyorsun? Ulan bir isme hazırlık yapılıyor. En son bak Erdoğan'ın hamlesine bak ve fotoğraf karesine bak. Umman ziyareti yapıyor ve bir fotoğraf karesi servis ediliyor. Umman Şeyhi Erdoğan iki koltukta oturuyorlar. Karşılarındaki fotoğraf. Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı. Anlaşılabilir bir şey. Hakan Fidan'ın yanında Bilal Erdoğan. Anlaşılamaz bir fotoğraf. Ama o fotoğraf hem Türkiye'deki iç siyasete verilmiş bir mesaj, aynı zamanda Hakan Fidan'a verilmiş bir mesaj. Eşit konuma getiriyor, dikkat edin. Oğul olmaktan başka, Bilal Erdoğan'ın Okçuluk Vakfı'nın başkanı olmaktan başka, ok atmaktan ve TÜGVA başkanı olmaktan başka ne vasfı var kardeş? Genel olarak şey olarak okuyorum. Uluslararası ilişkiler nezdinde okuyorum. Trump oğlunu bir toplantıda oturtur mu yanına mesela? İngiltere Başbakanı oğlunu kızını bir toplantıda oturtur mu yanına? Alman oturtturmazlar. Çok Çin başkanı bile oturtturmaz. Putin bile oturtturmaz kardeşim. İşte o fotoğraf karesi hem MHP'ye verilmiş bir mesajdır. Bak hem MHP'ye hem güvenlik bürokrasisine hem de Hakan Fidan'la ilgili olarak gelecek hesabı yapan kimilerine verilmiş bir mesajdır. Ve Bilal Erdoğan'ı kabul ettirmeye dayalı subliminal bir mesajdır. Bu kadar.
Demek ki buradan bir sorun çıkma ihtimali var o zaman. Onu diyorum ben de. Demek ki o yani asıl mevzu bu olabilir. Erdoğan sonrasının dizaynıyla ilgili. Bir sorun var. Yani sen sorun yok diyorsun ya.
Ben
Eğer varsa diyorum. Eğer varsa.
onu da şöyle görüyorum. Onu da şöyle değerlendiriyorum. Kamerun devlet başkanı 92 yaşında 47 yıldır iktidar. 47 yıldır. İlk şeyinin 28. ya da 27. yılında işte birkaç dönem seçilme olayını anayasada kaldırarak süresiz hale dönüştürdü. Yani Kamerun devlet başkanı geçtiğimiz günlerdeki yapılan seçimleri de kazanarak 99 yaşına kadar Kamerun'u yönetmekle ilgili olarak vatandaşlarından <laughs> yetki aldı kardeşim, Kamerun halkından. 99 yaşına kadar. Yani 56 yıl yönetmiş olacak ve seçimlerle yapıyor bunu. Ha. Bir şey hanedanlık değil. Dikkat, seçim yapıyor. Seçime giriyor yani. Padişahlık falan değil. Şimdi gelelim. Erdoğan sağlığı el verdiği sürece, tekrar söylüyorum, Erdoğan Kamerun devlet başkanı gibi sağlığı el verdiği sürece 50 yıl bu ülkeyi yönetmek ister. 99 yaşına kadar kardeşim. Bak söyleyeyim. Bir kere bunun altını çizelim. Yani herkes şöyle yapıyor.
Abi, hakikaten öyle diyorsun.
Erdoğan yerine Bilal Erdoğan'ı geçirecek. Hayır kardeşim. Hayır.
Onu bile getirmez diyorsun.
Erdoğan yaşadığı sürece ülkeyi yönetmek istiyor. Ama ona ne yapmak istiyor? Ona şunu yapmak istiyor. Partiyi Bilal Erdoğan'a teslim etmek istiyor. Ve partiyi Bilal Erdoğan'ın dizayn etmesini istiyor. Aile ola ki olağanüstü bir şey olursa, bak tekrar söylüyorum. Olağanüstü bir şey olursa Erdoğan atıyorum oldu ya seçimleri kontrol edemedi, kaybetti. Oldu ya bir sağlık sorunu yaşadı. Oldu ya başka bir şey oldu. Bilmiyorum ne olacak. Ama işte orada da Bilal Erdoğan'ın da o dönem içerisinde partiyi kontrol ederek Türk siyasi hayatında Erdoğan ailesinin bir garantisi olacak bir şekilde yoluna devam edebileceği bir senaryo, bir plan olarak okuyorum. Böyle okuyun lütfen. Burada Bilal Erdoğan seçime girerse Cumhurbaşkanı seçilemeyecekmiş. Kim onun Cumhurbaşkanı'nın seçilmesini istiyor ki? Bunu istemiyorlar ki. AK Parti'nin zaten %30'luk bir potası Erdoğan ismiyle yaşadığı sürece zaten var kardeşim. %25 ile %30 arasında bu parti gider. Erdoğan yaşadığı sürece. Bilal Erdoğan da babasının oradaki <laughs> vasisi olarak yoluna devam eder. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar net. Emanetçisi olarak yoluna devam eder. Ama Türkiye'de bir gün iktidar değişikliği olduğunda ki işte tüm hikaye orada, sistemi değiştirmiş olurlar.
O mutabakatı sağlamış olurlar. Sistemi de değiştirdiklerinde herkese günaydın. Bir daha Erdoğan'ın 2016 yılından sonra kurduğu, Bahçeli'nin de destek vererek anayasasıyla birlikte devletin, bu yeni devletin kurucusu haline dönüştüğü sürecin tasfiye edilebilmesi bir daha mümkün değildir. Günaydın Türkiye.
Wow. Günaydın Türkiye. Evet, tabii insan bir taraftan da üzülüyor. Bu konularda yıllardan beri uyarı yaparak böyle yalnız kaldık, yalnızlaşarak televizyon kanallarından YouTube'lara kadar girdik ama pes etmedik. Mesleğimizi yapmaya devam ettik ama hep bu uyarıları yaptık. Yani bu hatta bazı örnekler de verdim ben, hatırlayın. Neydi o? İşte Yüzüklerin Efendisi filmi vardı. Game of Thrones vardı değil mi? Dizi, mükemmel diziler falan. Ya insanın doğasında var. Yani bana mısın diyeceğiniz, benim iradem var diyen kim olursa olsun böyle bir yetkiyi aldığında sonucu bu olur kardeşim. Biz verdik ha, biz. Bu halk. Herkes aynaya bakacak. İnsan ya insan. Bu kim olursa olsun, başbakan, cumhurbaşkanı ne olursa olsun ya insan değil mi kardeşim? Hiçbir Osmanlı padişahının böyle bir yetkisi yoktur ya. Bak açık konuşuyorum yani. Bu kadar rahat değildir. Bak demin bahsettik. Ya bu millet, bu devlet sahipsiz mi diye soruyorum her seferinde. İçim kan ağlıyor ya. Bu bir insan ya, hata yapamaz mı? Yanlış yapamaz mı? İşte o Eurofighter olayı, diğerleri, giden paralar, F-35'lere ne oldu diye soran yok mu kardeşim ya bu devletin içinde? Ne oldu ya? Korkmayın ya, bir soru ya. Ben bunu sadece soruyorum şu anda ya. Ben bunu sorabiliyorsam ey yetkililer sormanız lazım abi. Ne oldu ya? Ne oldu? Parasını verdik, uçak yok ama bak hiçbir şey yok. E şimdi niye yok? Böyle yetki verirsen olacağı bu. İnsan. İnsan bu. Değişir. Güç. Yüzük. Yüzüklerin Efendisi işte. Yüzük değiştirir abi. Ve Ali abinin dediği son nokta.
Siyasette insanların hala sandığa ve siyasi partilere güven duyması ile ilgili bir şey. Yeniden onu motive etmek adına. Ya şunu artık görelim. Bu ülkede seçimler Erdoğan için sadece meşruiyet sağlamak için bir araç kardeşim. Erdoğan kazanamayacağı hiçbir seçime girmez. Bak bu kadar imza atıyorum buna. Girmez. Kazanamayacağı bir seçime. Kazanabileceği bir seçim de ancak adayları belirlemesiyle mümkün. Ya Cumhuriyet resepsiyonunda kim vardı? Başka? Hiç dikkatinizi çekti mi? Sinan Oğan vardı
Sinan Oğan vardı evet.
sıranın başında. Sinan Oğan. Ya o Sinan Oğan bu siyasal iktidarı devirmek, Erdoğan'ı devirmek ve saraydan ülkeyi yönetmek için aday olmadı mı kardeş? O adam sonra 28 Mayıs seçimlerinde kimi destekledi?
Ve bugün 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın karşısında adaydı. Kazanmak istedi. Sonra yaptığı açıklamaları millet okumadı mı kardeşim? Adam Türkiye'den bir haber. Bir haber diyor ki millet 500 liraya oyunu sattı. İşte TRT izledi, oradan oyunu verdi. Bilmiyor muydunuz? Ya 60 bin sandığı kontrol etmemişsin, 50 bin sandığı ya. Daha neyi bahsediyorsun? 50 bin sandığı kontrol edememişsiniz. Sen Cumhurbaşkanlığına aday o. Diğerleri yapmamış görev. İşte tüm hikaye burada. Komutansın sen kardeşim. Savaşa gidiyorsun. Oh, komutanlar seni satmış. Erler seni satmış. Onlar herkese öyle yaptın. Sen dünyadan bir habermişsin zaten. Ben de iddia ediyorum. Hala sözümün de arkasındayım. Erdoğan 2002'den itibaren aday olduğu her seçimde karşısındaki adayları belirleyerek bugünlere kadar geldi kardeşim. Şimdi de önümüzdeki dönemde tekrar seçim kazanabilmek için, çünkü o seçim uluslararası ve içeride iki yerde meşruiyet sağlıyor. Seçim olmadan yoluna devam edemez çünkü. Bu kadar net. Onun için de muhalefeti ayarlamanız gerekirdi. Ya düşünsene. Düşün ya. Daha seçimlerin üzerinden ne kadar geçti kardeşim? Sen 39 milletvekili vermişsin. 39 milletvekilinden 9, 15, 24 kişi kalmış, 15'i istifa etmiş ya. 14'ü. İYİ Parti'ye milletvekili vermişsin. İYİ Parti'ye bile milletvekili vermişsin. Bak İYİ Parti'ye. Daha ötesi yok. Ve İYİ Parti'nin milletvekillerinin çoğu istifa edip bir kısmı CHP'ye gelmiş, bir kısmı daha üzerinden ne geçmiş? Ne geçmiş? Ne kadar zaman geçmiş? Anlatmak istediğim olay şu Ferit. Ben bazen ülkeye doğru bakınca o kadar çok umutsuz oluyorum ki, özellikle bu geçtiğimiz günlerde peş peşe 3 tane mahkumiyet kararı gelince umutsuzluğum daha da arttı mesela. Ulan ya konuşuyorsun değil mi? Mesela başına bir şey gelse, cezaevine girsen kim hatırlar kardeşim seni? Kim hatırlar? Arkanda örgüt mü var? Arkanda troller mi var? Arkanda para gücü mü var? Arkanda bir şey mi var ya? Ne var abi? Ne var? Yani buradan bakınca ulan devasa bir güç var karşısında. Bir aygıt var. Bir devlet aygıtı var. Para ise para. Polisse polis. Askerse asker. İstihbarat. Ya şu anda bu ülkede biriyle ilgili casustur deyip içeri atamayacağın adam yok ya.
Bak diyorum ki casus deyip içeri atamayacağın adam yok. Daha bunun ötesi var mı ya?
Ya ben
Arkadaş bir tane adam çıkıyor. Adam Ekrem İmamoğlu'na casus demiyor. Necati Özkan'a casus demiyor. Öyle bir şey söylemiyor. Merdan Yanardağ'a casus demiyor. Merdan Yanardağ işte elden bugüne kadar 10 bin dolar para ödemiş. Tele1 zaten sosyal yardımlarla yaşıyor be kardeşim. Bunu ekranı açınca görüyorsunuz zaten. Yardımlarla yaşıyor. Açık yardım talebinde bulunuyor zaten. Şeyi devam ettirebilelim diye, yayınları devam ettirebilelim, maaşları devam edebilelim diye. Birileri de gelmiş yardımda bulunmuş. Doğrudur, yanlıştır. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama devlet bunları izlemiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na casusluktan tutuklayabilecek bir noktaya gelmiş. Ya bu arkadaş geçen anket yaptım. 28 bin kişi katıldı ankete Ferit. Ekrem İmamoğlu'nun casus olduğuna inanan sayısı %5. %5 diyor ki casustur. %4 fikrim yoktur diyor. %91'de inanmıyor. Ya %91 inanmıyor da savcı karar vermiş, tutuklansın demiş, hakim de tutuklamış. Bugün çok önemli bir gelişme oldu. Yolsuzluk ve rüşvet davasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili görülen davada Büyükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı serbest bırakıldı. Mahkemeye çıkmadan serbest bırakıldı. Kasım'ın ilk haftasında iddianame açıklanacak ve çok büyük ihtimalle iddianame açıklandıktan sonra patır patır tahliyeler başlayacak. Bak yaz bir kenara. Ama iki tane üç tane isim tahliye edilmeyecek kardeşim. Bak belediye başkanlarının içerisinden bile tahliye edilenler olacak. Ama Ekrem İmamoğlu etrafındaki 2-3 kişi olası bir seçim tarihine ve seçim sonrasına kadar içeride kalacak. Neden? Çünkü onu sadece devirebilecek Ekrem İmamoğlu. Bir de Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı da pasifize ettiler zaten. Korkuttular ve kaygılandırdılar kardeşim. Birinin aday olacağı belli artık. Bu saatten sonra olağanüstü bir şey olmazsa Erdoğan'ın karşısındaki aday Özgür Özel'dir. Ve Özgür Özel'e Kürtler oy vermedikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyun alınması da mümkün değildir. Bak bu kadar da bunu net söylüyorum. Kürtlerin de ne oy vereceğini görürüz önümüzdeki süreçte. Aynen 2010 referandumunda olduğu gibi bir sonuç olmazsa kimse şaşırmasın. Ne Selahattin Demirtaş Kürtlerin önümüzdeki süreç içerisinde Cumhurbaşkanı adayı olacak. Bak o da olamayacak. Yapmayacaklar. Çünkü ona öyle bir rol vermeyecek Öcalan. Çünkü PKK'lı kadrolar, işte bugün komisyonda Hakan Fidan ve Adalet Bakanı dinlendi ve gizlilik verildi. Niye? Hakan Fidan briefing verdi.
Oradaki siyasi partiler de bunu kamuoyuna açıklamayacaklar. Ne briefing verildiği belli. Arka planda hangi anlaşmalar yapıldığı, nasıl silah bıraktığının ayrı detayları verilecek. Adam Türkiye'den çekiliyor ama silahıyla çekiliyor. Daha 2 ay önce Temmuz ayında silah bırakmıştı. Değil mi PKK Ağustos'ta tahmin ediyorum. Ağustos'ta silah bırakmıştı. Büyük törenlerle bilmem nelerle. Ama silahlarıyla çekildi. Hangi bölgeye çekildi? Kandil'e çekildi. Silah hala elinde devam ediyor. Altyapı yapılmasını istiyorlar. Özel kararlar alınmasını istiyorlar. PKK'lılarla ilgili diaspora, Kandil ve Türkiye cezaevlerinde bulunanlarla ilgili. Niye istiyorlar? Çünkü PKK'lıların artık açık, seçik, net, açık bir şekilde siyaset yapabilmesi için. Emanetçiler değil kardeş. Ne diyorlardı DEM Parti'ye? PKK. Bundan sonra DEM Parti'nin üst düzey yönetimleri de dahil olmak üzere diasporadan, Kandil'den ve cezaevinden çıkmış adamlar siyaset yapıyor olacaklar.
Şimdi
Önümüzdeki süreç içerisinde PKK'nın üst düzey yöneticileri Türkiye'ye gelecek. Bak, PKK'nın üst düzey yöneticileri Türkiye. Anlaşmalar aşağı yukarı yapılmış. Onun için Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın bu süreç üzerinden bu süreci nedamete uğratmak, başarısızlığa uğratma şansları falan yoktur. Bu devletin 90'lı yıllardan itibaren aldığı birincil derecede bir kararıdır. Bak tekrar, bu devletin almış olduğu bir karardır. Ve buna siyasetin en güçlü olduğu dönemde, çünkü Öcalan'a her zaman şu soruyu 93'te karşımda Mustafa Kemal Atatürk gibi güçlü birinin olmasını istiyorum. Keşke öyle güçlü biri olsaydı, beni de idam etseydi. Sorunlar çözülürdü diyor. Ve şimdi dikkat et, Bahçeli gibi güçlü bir adam, Erdoğan gibi güçlü bir figür. Erdoğan direkt olarak devletin, yeni devletin kurucusu olarak karşısında ve güçlü. Bahçeli milliyetçileri kontrol ediyor, Öcalan da Kürtleri kontrol ediyor. Bak nereden nereye? Devlet aklına bak abi ya. Ama şu soru yok. Ulan 93'ten beri niye çocuklarımız dağda öldü be? Neden? O zaman da soruyu şöyle sormak gerekiyor. Bu devlet için, karar vericiler için ölümler sadece bir sayıdan ibarettir. İsimlerin bile önemi yoktur. Ve o sayıların içinde bu devlet için önemi yoktur kardeş. Bak nereden nereye getirildi olay, görüyor musun? 1999'da Öcalan uçakta birebir ifadesinde 97 yılında Fatih Altaylı'ya ne söylemişse bugün aynı şeyleri söylüyor, biliyor musun? İlginç bir şekilde. O zaman da insanın aklına deli kocaman soru geliyor.
Bugünler için mi bunca ölümler, şehitler, köyler, bebekler öldü? Köyler yakıldı, virane oldu. Ve en önemlisi bak hiç kimse sormuyor. PKK'nın ortaya çıktığı tarihten itibaren Kürtler Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da, tamam mı? Meralarda yaşıyorlardı büyük oranda, dağılmış meralarda, köylerde yaşıyorlardı. Artık Kürtler büyük oranda şehirlerde yaşıyor. O zaman da soruyu şöyle sormak gerekiyor. Gerçekten Kürtlerin köylerden, meralardan doğru şehirlere doğru taşınmasına yönelik olarak mı yapıldı bu işler? Onların köylerden ve meralardan doğru boşaltılmasıyla birlikte hayvancılık, tarım Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da bitti. O zaman da bizim tarım anlamında, bu tabii İç Anadolu'da, Karadeniz'de de böyle, Ege'de de böyle. Acaba bu anlamda bizim kendi kendimize yeten ülke pozisyonundan çıkarak kendi ürettiklerimizi bile ithal etmeye yönelik olarak mı böyle politikalar üretildi? Mesela Suriye'de mayınlar ne zaman temizlendi? Suriye İç Savaşı çıkmadan evvel. Bize nasıl pazarlandı? <laughs> O mayınlı alanlarda yıllardır tarım yapılamadığı için o mayınlar temizlenince orada çok güçlü bir şekilde tarım yapılacak. Nah tarım yapılıyor. Gördünüz mü tarım yapıldığını falan? Başka bir şey yapıldı ama o alanda. Mayınları temizlendi. <laughs> Milyonlarca Suriyeli akın akın ülkenin içine girdiler. Sen Suriye'ye girecekken onlar bize girdiler. Ve sen Suriye'de istikrar olsun diye milyarlar akıttın. Onlar hala buradalar ve gitmiyorlar ama bize ne anlatıyorlar? Gidiyorlar diye anlatıyorlar. Gidiyorlar diye anlatıyorlar bize. Gitmiyorlar kardeşim. Gitmiyorlar. Hiç kimse hikaye anlatmasın. Milyonlarca Suriyelinin içerisinde 700-800 bin Suriyelinin geri dönmesi hikayedir. Onların da orada kalıcı olup olmaması başka bir hikaye. Bak SDG ile Şam yönetimini Barak anlaştırıvardı. Çünkü dedi ki SDG bizim için güçlü bir müttefiktir. Bitti. Türkiye'de senin için güçlü müttefik. O zaman iki güçlü müttefiki anlaştırıverirsiniz. Zaten Öcalan da söyledi. Silah bırakın dedi. Silah bırakmıyorlar ki, Suriye ordusuna katılıyorlar silahlarıyla beraber. Ama o katıldıkları Suriye ordusuna 3 tane tümen katılıyorlar. 3 tümenin 70 tane generali, komutanı SDG'li oluyor ve sadece kendi bölgelerini kontrol ediyorlar. Aynı zamanda terörle ilgili Suriye ordusu operasyonlar yaptığı zaman SDG'den oluşturulmuş güçler o terör operasyonlarını yapacaklar. Yine SDG adına. Ve ilginçtir, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı SDG'nin yaklaşık içinden seçtiği 36 tane tahmin ediyorum.
SDG'liye pilot olma eğitimleri veriyor. Allah Allah, helikopter mi kullanacaklar, savaş uçağı mı kullanacaklar diye de insan merak ediyor. Evet.
Evet, PKK'nın kuruluş hikayesi, kuruluşunun perde arkasında kimler var, neler var, bu konularla ilgili daha önce yayınlar yaptık. Uzatmayacağım ama Ali abi güzel söyledi. Bir daha toplum olarak bu süreçleri aslında iyi analiz etmek ve süreci doğru okumak gerektiğini düşünüyorum. Bugün geldiğimiz noktayı görünce o projenin perde arkasında ne olduğunu biraz sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum.